Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Nezih Gözen. Yazdığımız yazıları görsele dönüştüren yapay zeka araçlarına iki tane yeni ve büyük oyuncu eklendi. Bu iki büyük oyuncuyu birlikte test edip sınıyoruz. Gelin detaylarına birlikte yakından bakalım. Ben Nezih Gözen arkadaşlar, 2009 yılından bu yana fotoğraf, video, dijital pazarlama ve reklam sektöründe içerik üreticisi olarak yer alıyorum. Bildiğim, gördüğüm ve öğrendiğim şeyleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Bu tarz konular hoşunuza gidiyorsa kanalı takip etmeyi, abone olmayı, bu videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdi biz gelelim arkadaşlar ana konumuza. Bildiğiniz üzere DALL-E 2, Midjourney gibi yapay zeka araçlarıyla arkadaşlar yazdığınız komutları görüntüye dönüştürebiliyorsunuz. Bunun farklı farklı türleri, tarzları var. Bazıları fotoğraf, bazıları piksel art değişebiliyor. Ama bu komutla yazma işi çok moda olunca artık bu oyunun dışında kalmak istemeyen Adobe ve Microsoft da arkadaşlar bu oyuna dahil oldu. Zaten bildiğiniz üzere arkadaşlar DALL-E 2'nin yatırımcıları arasında Microsoft bulunuyor. Microsoft DALL-E 2 ile ortaya çıkan ChatGPT ve DALL-E 2 ile görsel oluşturma araçlarını kendi Bing arama motoru üstünde de entegre etmiş vaziyette. Bizim ise bugünkü konumuz Adobe'nin yeni getirdiği Firefly ve Bing üzerinde entegre edilmiş yeni DALL-E 2'nin ne kadar iyi sonuçlar elde edebildiğini kıyaslamak. Bu kıyaslama işlemini de arkadaşlar sizler yapacaksınız. Alt kısma da arkadaşlar hangisini beğendiyseniz lütfen yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Ben kendi görüşlerimi söyleyeceğim ama sizlerin yorumları da benim için çok değerli olacak. Sizlerin yapacağınız yorumlara göre de birçok arkadaş hangisini kullanacağını karar verecektir diye düşünüyorum. Şimdiden hepinize teşekkürler. Şimdi gelin isterseniz araçlarımızı tanıyalım. İlk arkadaşlar Bing arama motoru üstünde yer alan Edge tarayıcısıyla kullanılan Microsoft'un kendi oluşturduğu görüntü oluşturma aracı. Bu görüntü oluşturma aracı tamamen ücretsiz arkadaşlar. Sadece belli bir limitiniz var. O limiti aşamıyorsunuz. O limitten sonrasına muhtemelen ücret istiyor. DALL-E 2 mantığıyla birlikte gidiyor. Benim şu an 7 tane görüntü oluşturma hakkım kaldı. Bunları da birlikte sizlerle oluşturacağız. Buradaki dezavantajlar şu. Herhangi bir görüntüyü ekleyip benzerini oluştur diyemiyorsunuz. Ve bir de arkadaşlar çözünürlükler 1024'e 1024 düşük çözünürlüklü görüntü karşımıza çıkartıyor. Ama tamamen ücretsiz olması, herhangi bir siteye gitmeden direkt Edge tarayıcısı ya da Bing arama motoru üstünden ulaşabiliyor olmanız da büyük kolaylık. Böylece hızlı şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz.
Diğer köşede ise arkadaşlar Adobe'nin şu an beta versiyonu bulunan Firefly, Adobe'nin arkadaşlar geçtiğimiz haftalarda duyurduğu bir site. Burası şu an beta aşamasında, herkese açık değil. Ancak bir Adobe account'unuz varsa siz de alttaki linke tıklayarak beta süreçlerine dahil olabiliyorsunuz. Bu videoda kullandığım tüm sitelerin arkadaşlar linklerini alt kısma bırakacağım. Oradan tıklayarak sizler de test edebilirsiniz. Şimdi bunları nasıl kıyaslayacağız? Yani ikisi de farklı tarzlarda, farklı stillerde görüntüler oluşturabilir. Ben kendimce şöyle bir metot buldum arkadaşlar. Hepsinde fotoğraf odaklı bir görüntü oluşturmasını isteyeceğim. Bu fotoğraf görüntülerini oluşturabilmesi için de çeşitli kelimelere, promptlara ihtiyacım var. Bunu bulabileceğiniz bir sitede arkadaşlar burası. PromptHero.com'a girip arkadaşlar üst kısımdan fotoğrafıyı seçerek ya da ilgilendiğiniz diğer alanları seçerek daha önceden başkalarının yazdığı kelimelerle oluşturulmuş görselleri görebiliyorsunuz. Bakın bunlar daha önceden farklı DALL-E 2, Midjourney, Stable Diffusion gibi araçlarla oluşturulmuş yapay zeka görselleri. Ben buradakileri referans alarak hem Bing hem de Adobe Firefly'da arkadaşlar oluşturacağım ve aralarında seçim yapmanız için sizlerle paylaşacağım. Kendi görüşlerimi de tabii ki paylaşacağım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar buradan ben sırayla seçtiğim görsellere tıklıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tane kuşumuz var. Suda uçuyor ya balığı yakalamaya çalışıyor ya da benzer bir durum söz konusu. Yazılan kelimeler de bakın burada detaylı olarak karşımıza çıkmış. Şimdi ben buradan copy diyorum. Buradaki yazılanları kopyalayabiliyorum. Gelip bunu isterseniz DALL-E 2 ya da Midjourney'de de yapabilirsiniz. Yani sadece Bing'de ya da Firefly'da değil. Herhangi bir yazıyı görsele dönüştüren sitede bunları kullanabilirsiniz. Buraya arkadaşlar bu metni yapıştırıyorum. Aynı işlemi arkadaşlar text to image diyerek Adobe'nin Firefly kısmına da yapıştırıyorum. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar generate diyorum. Daha sonra da arkadaşlar Bing üstünden oluştur diyorum. Ve her iki taraftaki sonuçları sizlere birazdan göstereceğim. Bu arada hız konusunda arkadaşlar gördüğünüz gibi Adobe gayet hızlı. Bing her işlem yapmaya devam ederken Adobe görüntüleri oluşturdu. Şimdi bunların arasında çeşitli işlemler yapabiliyorsunuz. Bing'de bu opsiyon yok maalesef. Yani ne oluşturduysa görsel o karşınıza çıkıyor. Ama Adobe tarafında yani ben bunu fotoğraf şeklinde olsun, farklı renk efektleri olsun, işte renk tonu, ışıklandırma, kompozisyon gibi alanlarda seçim yapabiliyorum. Bunları şimdilik yapmayacağım. Şayet Adobe Firefly ile alakalı detaylı bir inceleme isterseniz de lütfen yine alt kısma yorum olarak belirtin.
Şartların eşit olması için Bing'de de gördüğünüz gibi herhangi bir opsiyon yok. O yüzden benzer stilleri oluşturmalarını istiyorum. Şimdi burada hoşunuza giden herhangi bir görsel varsa en büyük artısı Show Similar'a tıklayarak bu benzer görüntülerin farklı varyasyonlarını da oluşturabiliyorsunuz. Şuraya gelip Show Similar dediğim zaman bu görseli referans alarak bana farklı görüntülerde oluşturabiliyor arkadaşlar Adobe Firefly. Hoşuma gitti. Download'a tıklıyorum arkadaşlar. Bu görüntüyü masa üstüne kaydedeceğim. Sizlere de büyük ekranda göstereceğim. Bing'in oluşturduğu görüntülerden arkadaşlar hangisi hoşuma gidiyorsa şu fena değil gibi. Buraya geldim. Bunu da yakından bakınca daha güzel gözüküyor. Şurada ayaklarda falan birazcık problemler var ama birazcık balığın ağzı da değişik çıkmış. İndir diyorum. Yine masa üstüne kaydediyorum. Şimdi gelelim ikinci promptumuza. Burada bir insan yüzü ve çok detaylı. Gördüğünüz gibi copy dedim. Geldim Bing'e. Görüntü oluşturucuya tıklıyorum. Yazılan metni buraya ekledim. Aynı şekilde arkadaşlar Adobe Firefly'a da aynı işlemi yaptım. Buradan yine generate dedim. Bing'e geldim arkadaşlar. Şuradaydık. Tekrar oluştur dedim. Adobe Firefly'da gelen görüntüler bu şekilde. Şimdi Bing'in sonuçlarına da bakacağız arkadaşlar. Kıyas yaptığımız zaman bizim aslında istediğimiz sonuç bu. Peki onlar bize ne veriyor? Asıl görmek istediğim bu. Sanki eğer tema olarak düşünürsek Bing burada bizi daha iyi anlamış gibi duruyor. Görseli daha iyi anlamında değil, daha iyi anlamış gibi düşünebilirsiniz. Burada biraz daha böyle gerçekçi bir görüntü ortaya çıkmış oldu. Peki bunu art dersem nasıl oluşturacak onu da merak ettim. Firefly'da, Adobe'da da bir bakalım. Biraz daha iyi gibi, gerçeğe yakın. Şu fena değil gibi arkadaşlar. Bunu tekrar masa üstümüze kaydedelim. Bu sonuçlardan arkadaşlar hemen şunu kaydedelim. Şu fena değil gibi, en azından biraz daha fotoğraf gibi olmasa da diğerlerine nazaran daha iyi duruyor. Bunu da yine masa üstüne kaydettim. Ama bu sonucu elde edemedik. Üçüncü ünlü birinin metinlerini girelim istiyorum. Yine text image'a geldim. Buraya yapıştırdım. Hatta burada none diyelim, bakalım nasıl oluşturacak. Görüntü oluşturucuya tıklıyorum. Burada da yine Bing'deyim arkadaşlar. Burada da oluştur dedim. Adobe Firefly bir uyarı verdi. Dili anlamamış. Şunu silelim. Tekrar Enter'a basayım. Şu an daha iyi anladı. Bazen çözünürlükle alakalı detayları anlamayabiliyor.
Tabi Snoopy Dog deyince Adobe <laughs> gördüğünüz gibi direkt bir şapkalı köpek karşımıza çıkarttı. Ama Bing bir arama motoru olduğu için gördüğünüz gibi Snoopy Dog'ın kendisine ait görselleri çıkartmış oldu. Aradaki fark bu. Adobe direkt görsel olarak düşündüğü için bunları oluşturdu. Bing ise arkadaşlar kişi olarak algılamış oldu. Burada şunu beğendim. Bunu yine indiriyorum. Burada da köpekler aslında tam hayal ettiğimiz ya da istediğimiz gibi değil. Yani en azından sonuç olmak istediğimiz şey bu değil ama yine de bunu da masa üstüme kaydedeceğim. Videonun sonunda tüm görselleri ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan da hızlı bir şekilde bakabilirsiniz. Burada bence bu listeye göre arkadaşlar kazananımız Bing oldu. Bing daha iyi bir sonuç elde etmiş gibi gözüküyor. En azından daha doğru. Yine bir ünlüyle bu sefer de malum Keanu Reeves'in yeni filmi vizyondayken bakalım nasıl sonuçlar elde edeceğiz. Buraya tıkladım, yapıştır dedim. Adobe'da gelip generate dedim. Yine son olarak bir kıyaslama yapalım istiyorum. Burada her ikisi de arkadaşlar birazcık sınıfta kaldı. Ben Bing Keanu Reeves'i bulup yapabilir diye düşünüyordum ama yapamadı. Firefly zaten hani bulamayacağını biliyordum. O da benim de daha önceden benzer görsellerime yakın bir şeyler oluşturmuş oldu. Burada her ikisi de bayağı bir çuvalladı gördüğünüz gibi. Son olarak bir tane daha fotoğrafa dair bir çalışma yapalım istiyorum. Burada evet bir tane de kedi portresi işimize yarayabilir. Çünkü burada indirmeye bile değmeyecek görseller oluşmasına sebep oldu. Yine kopyala yapıştır yaptım. Adobe melek bir kedi gördüğünüz gibi oluşturdu. Bunu hatta foto diyelim. Bing de arkadaşlar böyle sulu göz kedi tarzı bir şeyler oluşturmuş oldu. Foto dediğimizde de çok fazla bir değişiklik olmadı. Bir daha refresh yapalım. Bing'in ürettiği görseller biraz daha böyle sulu boya tadında, çok fotoğrafa yansır vaziyette değil ama Firefly biraz daha gerçeğe yakın gibi. Ama burada da sanki şu iyiymiş gibi duruyor. Bunu indireceğim. Bu görsellerde de arkadaşlar şurada ürkütücü çıkmış. Şu biraz daha şirin bir kedi. Bunu da tekrar indirip masa üstüne koyalım. Bu videomda arkadaşlar sizler için yapay zeka piyasasına giriş yapan Microsoft ve Adobe'un verdiği hizmetleri kıyaslamış olduk. Sizin değerli yorumlarınız da benim için çok önemli. Hangisini beğendiniz, hangisi hoşunuza gitti lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlara da güzel bir sürprizim var.
Bu videoyu izleyip alt kısma tercihlerinizi yorum olarak belirttikten sonra bunun bir ekran görüntüsünü Instagram'da Nezihi Gözen olarak beni taglayarak paylaşırsanız size arkadaşlar 8 saatlik 3000 TL değerinde ücretsiz NFT eğitimi vereceğim. Sadece ilk 10 kişiyle de sınırlı bir eğitim söz konusu. Katılmak isteyen olursa arkadaşlar sosyal medya hesaplarınızdan, Instagram'dan beni taglayarak bu sonucu paylaşın. Ben de sizin mail adresinize bu eğitimi ücretsiz olarak göndereyim. Hepinize bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Farklı içeriklerle görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.